Ya şimdi e, aslında iyi başladığımız bir maç. Ama bugün yaptığımız bireysel hatalar bizim mağlup olmamıza sebep oldu. Ama biz genç bir takımız, dinamik bir takımız, tecrübesiz bir takımız. Zaman zaman iyi oynamamıza rağmen e, karşımızda da çok tecrübeli bu ligin üstünde bir oyuncu kadrosu var. Onları da kazandıkları için kutluyorum. E, biz de genç takım olduğumuz için bazı yerlerde tecrübesizliğimizin de verdiği yaptığımız bireysel hatalar. Maç öncesi zaten oyuncularımıza söyledik. Yani duran top imkanı vermeyelim. Kaliteli ayaklar var. Başta Caner olmak şartıyla. E, o da bizim mağlup olmamıza sebep oldu. Ya belki biz bir birden sonra biraz daha e, direncimizi arttırıp kenarlarda rakibimize pozisyon vermeyip ya da e, akan oyunda faul vermeseydik işin rengi değişebilirdi ama ben bütün oyuncularımı kutluyorum. İyi mücadele ettiler, iyi savaştılar. E, bir tarafta tecrübeli bir takım, bir tarafta tecrübesiz takım. Sonuçta mağlup olduk. Tecrübeli takım kazandı. Ben Eyüpspor'a bundan sonra başarılar diliyorum. E, hakem arkadaşları kutluyorum yönetimlerinden dolayı. Biz de bundan sonraki önümüze bakacağız ve e, genç oyuncularımızı daha iyi hazırlayıp e, önümüzdeki maçlara bakacağız.